Bayan von der Leyen ve Bay Michel'in iki gün önceki ziyaretinde ele alınan tek konu göçmenlik meseleleri değildi. Konulardan biri buydu ve Avrupa Birliği Türkiye'ye bu konuda ve Türkiye'deki Suriyelilerin bakımı konusundaki mali yardımlarını destekleme kararında. Ama bu bir noktaydı ve başka işbirliği alanları da var. Avrupa Birliği Türkiye'den Doğu Akdeniz'deki gerilimi kalıcı olarak düşürmesini, demokrasiye, insan haklarına ve hukuk devletine saygı ve belirli bölgesel konularda olumlu Bu auch beklediğini dile getirdi. Respekt so Demokratie und Rechtsstaatlichkeit erwartet und dass sie auch gute äh, Kooperation bei bestimmten regionalen Themen erwartet, zum Beispiel bei den Themen Syrien und Libyen. Ama bu beklentilerin yanı sıra işbirliği yapılan alanlarda karşılıklı çıkarlar üstüne de konuşuldu. Bunların arasında mevcut haliyle gümrük birliğinin iyileştirilmesi, gümrük birliğinin gelecekte modernize edilmesi, iklim değişikliğine karşı birlikte verilen mücadele gibi çok önemli diyalog alanları, bölgesel sorunlar konuşuldu. Zum Beispiel bei Themen wie der gemeinsame Kampf gegen den Klimawandel. Ayrıca Türkiye ve Almanya'da yaşayan insanlar arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi de konuşuldu. Bunlar öğrenciler, sivil toplum kuruluşları arasındaki ilişkiler. Bunlar çok önemli ve bu noktalarda yoğunlaşmak istiyoruz. Önümüzdeki haftalarda ve aylarda ve tabii Haziran sonundaki bir sonraki Avrupa Parlamentosu toplantısına kadar uzmanlar arasındaki konuşmalar aracılığıyla gelişme elde edebilmeyi umut ediyoruz. Böylece daha olumlu kararların alınabileceğini sanıyoruz.